Şimdi size bazı isimler sayacağım. Bu isimlerin bir ortak paydası var. Gelin beraber bulalım. Uğur Mumcu, İlhan Selçuk, Turhan Selçuk, Erol Manisalı, Nadir Nadi, Bedrettin Cömert, Ali Sirmen, Ahmet Taner Kışlalı, Türkan Saylan, Bahriye Üçok, Muammer Aksoy, Server Tanilli, Erol Manisalı, Mehmet Kemal, Mustafa Ekmekçi. Listeyi uzatmak mümkün. Ancak bu isimleri bir araya getiren ortak payda nedir diye düşünsek ilk aklımıza ne gelir? Hepsinin bir yazar olması mı diyemeyiz. Çünkü içlerinde örneğin Türkan Saylan gibi doktor kimliğiyle öne çıkmış bilim insanları da var. Peki suikaste uğramış olmaları mı diye düşünelim. Yo, içleri, içlerinden bir bölümü evet suikaste uğramış ama eceliyle ölenler de var. O halde nedir bu isimlerin ortak paydası? Her biri bir aydınlanma savaşçısı, Mustafa Kemal askeri, hepsi bir demokrasi neferidir. Orhan Tüleylioğlu, Aydınlanma Savaşçıları isimli eserinde Cumhuriyetimizin kuruluşundan bu yana bu ülkenin yetiştirdiği en kıymetli aydınlardan bir bölümünü, önemli bir bölümünü kısa yaşam öyküleriyle anlatarak bir kitapta toplamış. Onların e, yaşam öyküleri etrafında aslında onların verdikleri e, bir taraftan demokrasi mücadelesini aktarırken aynı zamanda da Cumhuriyetimizin yüz yıllık demokrasi yolculuğundaki önemli dönemeçlere de ışık tutmuş. Bu süreçte gelin beraber iki kıymetli aydınımızın anılarına hem şöyle bir bakalım, hem geçmişe bir yolculuk yapalım, hem de bu iki aydınımızın Ali Sirmen ve e, Mehmet Kemal'in e, aziz hatıraları e, nezdinde bu kıymetli aydınlarımızın aslında tamamını saygıyla, şükranla anmış olalım.
Ali Sirmen bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Cumhuriyet Gazetesi'nde ilk olarak yazmaya başlar. bin dokuz yüz seksen iki yılında Barış Derneği davası kapsamında tutuklanır. Junta dönemidir ve o derneğin bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında kurulan bir dernektir. Bir grup sanatçı ve aydın tarafından bütün e, üyeleri aşağı yukarı hepsi tutuklanır derneğin yayınları ve faaliyetleri sebebiyle. Ali Sirmen de seksen iki yılında e, Metris cezaevine gönderilen e, tutuklular e, arasındadır. Ve onunla beraber bir isim daha vardır o süreçten nasibini alan Baro Başkanı Orhan Apaydın. E, Metris cezaevinden Sağmalcılar cezaevine bin dokuz yüz seksen üç yılında nakledildikleri sırada Orhan Apaydın rahatsızlanır ve e, cezaevi hastanesine sevk edilecektir. O esnada Ali Sirmen e, onu onun yanına gider ve abi der, bak dikkat et, sen hukukçusun, e, olur olmaz bir sürü tutukluyla bir arada kalacaksın, sıklıkla sana af çıkacak mı diye sorarlar, sakın ola ki onları umutsuzluğa sevk edecek bir şey söylemeyesin der. Sen af çıkacak, hepimiz çıkacak diye onlara söyle geç, siz ilave suç işlemeyin ki o aftan faydalanabilirsiniz diye anlat geç abi, yoksa başına büyük dert alırsın diye onu tembihler. Aradan biraz zaman geçer. Duruşmaya geldiği zamanlardan birinde Ali Sirmen'le Orhan Apaydın karşılaşırlar ve Apaydın başından geçen bir olayı aktarır Ali Sirmen'e. Gazetede çıkan bir haber üzerine bana af çıkacak mı diye sordular. Ben de bizimle bilgisi yok deyip kestirip attım der. Ve aman Allah'ım üzerime çullandılar. Çullandılar, araya birileri girmese mahvolmuştum diye aktarır. Ali Sirmen ise abi biz sana demedik mi der. Orhan Apaydın'ın yanıtı ise gayet nettir. Ne yani der, hukuki bir konuda yalan mı söyleseydim diye Ali Sirmen'e çıkışır. Bakar mısınız o yürekli, o sözünü esirgemeyen, asla sıradan bir mevzuda bile yalan söylemeyi kendine yakıştıramayan o büyük hukukçuya.
Şükranla, rahmetle anmış olalım kendisini. Ali Sirmen tam otuz sekiz ay tutuklu kalır. Orhan Apaydın ise ondan bir buçuk ay önce tahliye olur. Ama maalesef salıverildikten kısa bir süre sonra tutuklu olduğu o süre zarfında yakalandığı kanser sebebiyle hayata veda eder. Ali Sirmen tutuklu olduğu günlerde gazetedeki yazılarına aslında bir taraftan devam eder. Samim Lütfü adıyla yazılarını göndermektedir. Ancak Cumhuriyet Gazetesi okurları gazeteyi mektup yağmuruna tutarlar ve protesto ederler. Siz Ali Sirmen'in yokluğunda nasıl olur da başkasını işe alırsınız diye gazete protesto edilir. otuz sekiz aylık dönem sonunda Ali Sirmen özgürlüğüne kavuşup tekrar işinin başına döndüğünde yeniden yazmaya başlar ama bu defa yine gazeteye mektuplar yağmaya başlar. Okurlar bu sefer siz Ali Sirmen'i evet dönmesine çok sevindik, yazılarına yazsın ama sakın ola ki Samim Lütfü'yü de işten çıkarmayın, onun yazıları da çok güzeldi diye gene gazeteye mektup yağmuruyla e, isteklerini iletirler. O dönemdeki enteresan anılardan biri de gene Mehmet Kemal'in başından geçer. Evet, o da bir bedel ödemiştir. Ama diğer aydınlanma savaşçıları kadar Allah'tan ağır bir bedel değildir ama küçük de olsa da bir nasibini almıştır. Nasıl mı? bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Cumhuriyet Gazetesi'nde yazmaya başlayan Mehmet Kemal, Politika ve Ötesi isimli köşede yazmaktadır. beş Haziran bin dokuz yüz seksen iki tarihinde Balığın Mevsimi diye öylesine sıradan bir yazı kaleme alır. Aslında çok hoş bir yazıdır. İçinde iki tane fıkra vardır sadece. Hepi topu bu kadar. Ama o yazı sebebiyle ki e, junta yönetiminin merceğindedir. Onların radarına girmiştir ve sakıncalı isimlerin e, listesinin en başında yer aldığından gözünün üstünde kaşın var bahanesiyle adeta o yazı sebebiyle tam beş hafta tutuklanır. Yazıda ise iki tane fıkra geçmektedir. Birinde İki arkadaş e, kendi aralarında tartışırlar, balığın dişisi erkeğinden nasıl ayrılır diye. Bir karara varamazlar. En sonunda e, bir balıkçıya gidip e, sorarlar. Balıkçı bunları dinler, yumurtasından ayrılır deyince, e peki yumurtlama mevsimi değilse diye sorarlar. Kılçığından der balıkçı. E, pişmemişse deyince en sonunda usanır. Bunları başından defeder, gidin karşı e, yolun karşısındaki yalıdaki aşçıya sorun diye bunları yollar. İki arkadaş yalının bahçesinden girip aşçıyı bulurlar. Aşçı bembeyaz önlüğünde dışarı çıkar, bunları dinler. Anlatır işte balığın dişisi erkeği nasıl olur ama iki ahbap çavuş gene ikna olmayınca aşçı iyi madem der, ben gideyim paşa hazretlerine sorayım deyince bunlar paşa ne bilsin diye aşçıya çıkışırlar. Aşçı bilmesine o da bilmez ama der, paşanın sözünün üstüne kimse söz söyleyemeyeceği için o ne derse doğrudur der. Mehmet Kemal o yazısında söz paşalardan açılmışken diye devam eder ve bir fıkra daha anlatır, anekdot veya. Sultan Abdülhamit'in sadrazamlarından biri dal kavuklarıyla beraber sandal sefasına çıkar. Fakat paşa sandalcının e, kürek çekmesinden rahatsızdır. Hava poyrazdır. E, kürekçi de biraz e, sandalcı hızlı gittiği için paşa çıkışır, onu azarlar, e, yavaş olmasını söyler, e, ikaz eder. Fakat sandalcı endişe buyurmayın paşam, burası işte yedi karıştır, bu sandal dört karış çeker diye paşayı yatıştırmaya çalışır ama kısa bir süre içerisinde gürültüyle sandal karaya oturur. Paşa deliye döner, kıpkırmızı kesilir, sandalcıyı ağzına ne gelirse azarlamaya başlar, hiddetinden deliye dönmüştür. Fakat o sırada dal kavukları koro halinde ne de güzel oturdunuz paşam, nasıl da yakıştı size, Allah oturduğunuz yerden sizi kaldırmasın diye hep birazdan tezahürata başlar ve alkış tutarlar. Fıkra bundan ibarettir ve yazının tamamı ama Mehmet Kemal işte bu iki fıkranın yer aldığı yazı sebebiyle tam beş hafta tutuklu kalır.
Keşke bu ülkenin aydınlanma yolculuğu işte bu iki anıda olduğu gibi trajikomik anekdotlarla ah sınırlı olaydı ama çok ağır bedeller ödendi bu süreçte, bu ülkede. Ali Sirmen'in dediği gibi yazarlar, e, özgürlükler yazarları yaratmaz, yazarlar özgürlükleri yaratır. Ve bu geçmişe yaptığımız aydınlanma savaşçılarıyla birlikte yaptığımız bu yolculuğu yirmi bir Ekim bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde kaybettiğimiz demokrasi şehidimiz, bir suikast sonucu hayata veda eden Ahmet Taner Kışlalı'nın o ölümsüz sözleriyle noktalayalım. İhanet ve cehalet bitmedikçe bu savaş bitmeyecek. Edebiyatımıza böylesine güzel bir eseri kazandıran ve kendisi de bir aydınlanma savaşçısı olan Orhan Tüleylioğlu'na şükranlarımızla bütün aydınlanma savaşçılarına selam olsun.